Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar videoyu geçmeden önce hani beş gündür video atamıyordum. Bunun sebebini söyleyeyim. Arkadaşlar zaten piyasada çok fazla bir aşağı yukarı hareket yoktu. Yani e, zaten teknik analizden az çok anlayan arkadaşlar e, bilirler. Yani range var piyasada. Range ne demek? Aşağı yukarı piyasanın yönü belli değil. Yani yatay gidiyoruz. E, bir de dedim hani bir haftalık bir kafa dinleyeyim, bir tatil yapayım. E, ekranlardan uzak bir şekilde. Bu sebepten arkadaşlar e, beş gündür video gelmedi. Bunun sebebi buydu. Bunu belirteyim. Ancak şimdi tekrardan aranızdayım. İsterseniz hemen başlayalım. E, ilk başta küresel ekonomiyle başlayacağım. E, Lagarde'ın açıklamalarıyla başlayalım. Lagarde şundan bahsediyor. Enflasyon tehdidi artarsa daha hızlı hareket ederiz. Şimdi ben böyle olacak kanaatinde değilim. E, çünkü Avrupa Birliği'nde özellikle Litvanya gibi Baltık ülkelerinde de yüzde on üçe yaklaşmış bir enflasyon var. Yani yüzde on üç enflasyon normal bir ülke için çok kötü. Yani Türkiye için elbette iyi olabilir ama gelişmiş bir ülke için çok kötü bir şey. E, bu sebepten aslında Avrupa Birliği'nin ben sıkılaşamadığını görüyorum. E, ve bizim burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Daha arkadaşlar Avrupa Birliği Merkez Bankası, e, daha doğrusu Avrupa Merkez Bankası faiz arttırmaya başlamadı. Bakın F E D başlamıştı. Dünyanın en büyük Merkez Bankası. Tamam F E D, ondan sonra Avrupa Merkez Bankası geliyor. Ve dünyanın en büyük ikincisi yani Avrupa Merkez Bankası daha arkadaşlar şey arttırmaya başlamadı. Yani faiz arttırmaya başlamadı. Bunun bir tehlikesi var. İlk başta bunu bir söyleyeyim. Ya önümüzde birçok tehlike var. Zaten hepsinden bahsedeceğim bu videoda. Lagarde da bundan bahsediyor. Enflasyon tehdidi artarsa daha hızlı hareket edeceğiz diyor. Bu ne demek oluyor? Yani daha hızlı hareket ederiz ne demek derseniz ben size şunu söylerim. Faiz artış planı söyler ve faiz artışlarından bahsetmeye başlar. Çünkü şu an pek bahsettiğini du- duymuyorum, onu söyleyeyim. Bu sebepten arkadaşlar bu bir risk. Aynı şekilde Avrupa Birliği, daha doğrusu Avrupa Merkez Bankası'nın şahinleşebilmesi de bir risk. Dünyanın en büyük ikinci merkez bankasından bahsediyoruz. Bunların hepsi değerli metalleri yukarı yönlü çekebileceği için, çünkü dünyada bir risk varsa genellikle insanlar değerli metallere ya da Amerikan fonlarına kaçıyor. Bunları yukarı yönlü çekebileceği gibi aynı şekilde kripto paraları ve Amerikan borsasında aşağı yönlü çekebilir. Bunun da ihtimalini sizlere söylemek isterim buradan. Bunu belirtmek istiyorum. Bu sebepten arkadaşlar bunlara dikkat edelim, izlememiz gerekiyor. Üçüncü bir sorun şu. F E D'de biliyorsunuz, Amerika'da daha doğrusu yüksek bir enflasyon geldi ve adamlar faiz arttırdıkları halde yüksek bir enflasyon geldi. Bunun neticesinde de Powell yetmiş beş baz puan faiz artışına gitti. Kimse beklemiyordu. Ben de beklemiyordum. Herkes elli baz puanı bekliyordu. Benim gibi aynı. Ama hepimizi şaşırtan bir açıklama oldu. Daha doğrusu e, enflasyon rakamı geldikten sonra biz de zaten yetmiş beş fiyatlamaya başladık ama ondan öncesinde beklemiyorduk. Yani bir nebze aslında hepimiz şaşırmış olduk. Burada mesela Fed'den Williams adlı birisi şunu söylemiş. elli veya yetmiş beş baz puan faiz artışı tartışılacak demiş.
Şimdi bu adam bunu söylediği zaman benim gibi yatırımcılar arkadaşlar şunu söylüyor. elli veya yetmiş beş baz puan gelecek gibi düşünüyoruz bir sonraki toplantıda. Ama olur da Amerika'daki enflasyon verileri geçen toplantıdan önce olduğu gibi berbat gelirse emin olun arkadaşlar yüz baz puan bile gelebilir ve bu çok sert olur. Yani çok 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 sert olur. Piyasayı çok ciddi aşağı yönlü götürür. Bu sebepten Amerika'dan gelecek olan bir sonraki enflasyon verisine çok çok dikkat etmeliyiz. Amerika'da arkadaşlar bir sonraki gelecek e, enflasyon verisi eğer yüksek gelirse emin olun ciddi bir düşüş daha yaşayabiliriz kripto paralar tarafında. Bunu belirtmek istiyorum. Son krizimize geldik. Son krizimiz de şu. Asya'da özellikle Japonya'nın faiz arttırmaması sebebiyle, çünkü Japonya'da yüksek bir enflasyon yok. Yani ideal kabul edebileceğimiz bir enflasyon var. Adamlar da bu sebepten faizi arttırmıyor haklı olarak. Yani ben hak veriyorum onlara. Ee, bu da şu soruna sebep oluyor. Şimdi değersiz bir kur olursa, mesela değersiz bir Japon yeni olursa e, bu ne demek olacak? Japonya bir ürünü dolar bazında daha ucuz üretecek. E, bu da onun rekabetini arttıracak. Bu da tabii ki çevre ülkelerde üretim yapan e, ülkeler için konuşuyorum. Çin, Tayvan, Endonezya gibi ülkelerin de e, para birimlerinin değer kaybını e, yaşatmasına sebep olacak. Yani adamlar bilinçli olarak paralarına değer kaybettirecek. Çünkü o rekabeti yakalamaları lazım. Bu sebepten e, ben ve birkaç ekonomistten daha duydum bunu. Şu kanaatteyiz. Daha doğrusu şu fikirdeler genel olarak ekonomistler. Çünkü ben bir ekonomist olduğumu düşünmüyorum. Ee, şu kanaatteler. Asya'da bir F X yani bir Forex krizi çıkabilir. Ee, bu da piyasayı ciddi şekilde sarsabilir. Onu söyleyeyim. Japonya dünyanın en büyük üçüncü ekonomisi. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, geldik şimdi teknik analize. Abi teknik analizde ne oluyor? Şimdi bana bu soruyu çok soran oluyor. Ve buradan bir bakalım. Ben de hepsine şunu söylüyorum. Arkadaşlar sakin olun. Ee, range var. Yani piyasanın yönü belli değil. Ne diye panik diyorsun? Ben insanlara bunu söylüyorum. Piyasanın yönü belli değil. <coughs> Panik yapıyorsan da boşa yapıyorsun diyorum ben bu insanlara. Ee, tabii ki insanlara da hak veriyorum. Yani piyasa çok ciddi düştü. Ee, şimdi baktım, bir dakika şunun rengini bir değiştirelim. Yeşil alalım. Şimdi baktığımız zaman range ne demek arkadaşlar? Range uz-, büyük düşüşlerden sonra, aynı şurada yaşadığımız gibi büyük düşüşlerden sonra piyasanın yatay gidişata girmesi ve birikim yapmasıdır. Yani piyasa orada akümüle olur bir nebze. E, akümülasyona uğrar. Buna range de diyorlar. E, ne dersiniz deyin. Yani yatay gidişat da diyebilirsiniz. Piyasa burada birikir. Tekrardan kendine yön edinmeye çalışır. Ve şu an biz buraya baktığımız zaman şunu görüyoruz. Piyasa kendine yön edinmeye çalışıyor. Piyasanın şu an belli bir yönü yok. Yatay gidişat devam ediyor. Zaten biz bunu dört saatliklere görüyoruz. Yani dört saatlik grafikte de şu görülüyor. Piyasa çok ciddi bir hareket sergilemiyor. Yani aşağı yukarı aşağı yukarı bir aşağı vuruyor, bir yukarı vuruyor, bir aşağı vuruyor, bir yukarı vuruyor. Ama burada da e, belirtmek istediğim bir risk var. Bakın onu da ge- geleceğim şimdi göstereceğim. <clears throat> E şimdi tamam biz burada düştük. Hatta şuradan günlüğü alayım.
Tamam, biz şu an burada düştük. Ee, tamam bir düşüş sergiledi, ciddi bir düşüştü ama şu an burada baktığınız zaman arkadaşlar flag yapıyor gibi duruyor. Yani flag bayrak da diyebilirsiniz. Yani flama da diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu ne demek olur arkadaşlar? Genellikle düşüşlerden ve yükselişlerden sonra yükselişlerden sonra da olur bu. E, ufak sürer, yani kısa zaman aralığındadır. E, ve piyasanın birazcık da nefes alması gibi yorumlayabiliriz bunu. Merdiven çıktıktan sonra e, nefes almak gibi yorumlayabiliriz bunu. Ya bu tekrardan yukarı yönlü gidebilir. Bunu söyleyeyim. Burada da aynısını aşağı yönlü görüyoruz. Yani aşağı yönlü bir hareket bir daha gelebilir ki ben on altı bin doları bekliyorum, onu söyleyeyim. on altı bin dolara e, bir sarkış olabilir. on altı bin dolara tekrardan bir inebiliriz. Çünkü bakın şurada zaten likide, likidite oluşturduk. Yani şunu, şunu bir açayım. Şuradan şurayı bir çizelim. Şurada belirttiğim on yedi bin altı yüz yirmi iki seviyesinde likidite oluşturduk. Likidite ne demek oluyor? Mesela bakın şurada da likidite vardı. E, aşağı yönlü uzun fitil atıldığı zaman, özellikle uzun fitiller diyorum bakın, kısa fitiller o kadar önemli olmuyor yine. Mesela şurada kısa fitil atılmış, o kadar önemli değil ama uzun fitiller atıldığı zaman genellikle orası likidite oluyor ve oraları doldurmaya çalışıyor fiyat. E, bunu bir belirteyim. E, zaten şurada da görüyorsunuz bakın burayı doldurmuş mesela. Ya tekrardan on yedi bin altı yüz yirmi ikiye falan inmesi, yani on altı binlere inmesi bana o yüzden şaşırtıcı gelmez. Bunu bir ilk başta belirteyim. Ee, bunu söylemem gerekiyor. E, ve on altı bin dolara şöyle bir geliyorum. Yani şuradan bir on altı bin dolara geliyorum. E, birçok likidite var. Onu belirteyim. Mesela şurada da bakın likidite var. E, şuraya da tekrardan gelmek istiyorum. on altı bin yüz seksen sekiz mesela güçlü bir likidite var. Ya buralara inip bu likiditeleri alabilir piyasa. Onu söyleyeyim ki on altı bin dolara inmesi e, birçok insan tarafından da bekleniyor ki ben de bekliyorum. Oraya inerse de zaten all in girer. Beklerim abi, unuturum. Tabii ki stoplu şekilde ilerlerim. Çünkü oradan tekrardan düşmez diyebiliriz aslında. Yüksek oranda düşmez ama finansal piyasa olduğu için nereye gideceğini pek olarak bilemiyoruz haklı olarak. Yani şu an olarak arkadaşlar teknik analiz anlamında baktığımız zaman e, pek olumlu görünmüyor. Onu belirtmem gerekiyor. Yani şu an aşağı yönlü bir flag yapıyoruz gibi duruyor. Bunu belirtmem gerek. Eğer olur da bu range'i kaybedersek, şu aşağımızda oluşturduğumuz range'i kaybedersek piyasada hafiften böyle bir sıkıntı başlayabilir. Lütfen öyle durumda dikkatli olun. Hatta şuradan range'imizi de çizelim isterseniz. Yani sizlere göstereyim orayı da. Şuradan çizmek isterim. Şuradan şöyle bir şuraya çekersek evet sanırsam güzel olacak. Bir dakika. Evet şöyle çizersek sanırım güzel olacak. Ya ben bunu biraz daha iyi çizebilirim ama şimdi pek uzun sürmesin diye bekletiyorum. E, şurada da bakın görüyorsunuz sıfır beşi kullanmış. Ya sıfır beş burada kullanılan bir alan olmuş. Eğer biz burada mesela bugün de sıfır beşi dört saat içerisinde kaybedersek yüksek ihtimalle bu bugün saat bugün içerisinde bu video yayınlandığı an itibariyle on dokuz bin sekiz yüz otuz ikide olabilir. E, buranın daha şöyle kaybedilmesiyle birlikte tekrardan dediğim şekilde şuradaki likidasyonu alıp belki ikili dip yapar yukarı çıkarız. O R S I'nin de durumuna bağlı biraz. Ya da arkadaşlar ikili dip bile yapmadan tekrardan aşağı yönlü düşebiliriz. Ama şu an baktığımız zaman piyasa pek iyi görünmüyor. E, bunu belirtmem gerekiyor sizlere. Ee, Bunu ilk başta belirteyim. Yani zaten buradan yukarı yönlü çıkacaksak da tekrardan otuz beş bin, kırk bin, elli bin dolarlar, hatta yüz bin dolara doğru koşacaksak ki ben hala iki bin yirmi üçün ortasına kadar, ilk, normalde başındaydı. Ben bunu ortasına kadar genişlettim. yüz bine kadar gideceğimizi, e, düşünüyorum. Bunu söyleme sebebim de zaten kurumsalların hala alıyor oluşu. Zaten bunu şuradan da görebiliriz. Şuradan da, e, açıp görebiliriz. Yani kurumsallar hala, e, Bitcoin'den çekiyor. altmış sekiz bin Bitcoin daha çıktı bu ay. E, bunu belirtmem gerekiyor. E, Yani ne kadar teknik analiz anlamında arkadaşlar kötü görünsek de aslında temel analiz anlamında fena bir yerde değiliz. Son bir düşüşte tekrardan yukarı yönlü, e, gidebiliriz diye, e, piyasa aslında bir yorum yapıyor. Bunu belirtmem gerekiyor. Tamam, Bitcoin'e şimdi baktık. Bir de Bitcoin dominansına bakalım. Çünkü altcoin'ler ne alemde, bunu bir anlamamız gerekiyor. Yani tamam, Bitcoin düşüyor olabilir. Daha doğrusu yatay gidişatta olabilir. Ama altcoin'lerde ne oluyor diye bir sorarsanız orada da aslında bu hafta iyi geçti. Neden derseniz yani yüzde kırk sekizde olan Bitcoin dominansının yüzde kırk üç nokta otuz yediye kadar gerilediğini biz gördük. E, bu gayet iyi oldu. E, ve ben bu dominansın dediğim şekilde uzun vadeli bakıyorsanız eğer, bu teknolojiye inanıyorsanız ben dominansın daha da aşağılara ineceğini düşünüyorum. Yani çünkü Bitcoin'in hakimiyetini yitireceğini düşünüyorum. Ben bunu kendi Telegram grubumda da söyledim. Ben arkadaşlar daha çok Bitcoin'ci değil de altcoin'ci taraftarım. Yani Ethereum'un da gelecek yüzyılda market cap olarak Bitcoin'i geride bırakacağını düşünüyorum. Bu sebepten uzun vadeli bakıyorsanız zaten tekniğe hiç gerek yok. Temel anlamda bile, e, dominansın düşeceğini söyleyebilirsiniz. Yani bu pek şaşırtıcı bir şey değil. Teknik anlamda da burada range'in oluştuğunu görüyoruz. Yani burada da range var, <laughs> yatay gidişat. E, yatay gidişat var. Nereye doğru, e, baskın gelecek derseniz bence aşağı yönlü baskın gelecek. Benim şahsi kanaatim, e, bu yönde. Şimdi Bitcoin'e baktık. E, Bitcoin dominansına baktık. Bir de isterseniz şuradan şöyle bir açalım. Neye bakalım? E, Dolar T L'ye bugün bakmayacağım. E, Nasdaq'a bir bakabiliriz. E, çünkü Nasdaq'ta Bitcoin hala korele gidiyor. Yani bunu fark ediyorum. Şu an Nasdaq'a baktığımız zaman arkadaşlar özellikle Amerika'da Wall Street'te gelen verilere göre, yani orada yatırım kuruluşları var biliyorsunuz, beklentilerini yayınlıyorlar. Halka açık, istediğiniz zaman siz de bakabilirsiniz. iki bin dokuz yüze kadar Amerikan borsasında bir düşüş bekliyorlar, onu söyleyeyim. Bana da şaşırtıcı gelmiyor bu düşüş. Çünkü daha resesyonu fiyatlamadı Amerikan borsaları. Böyle bir durumda iki bin dokuz yüze kadar düşecek bir Amerikan borsasıyla karşı karşıya gelebiliriz. Öyle bir durumda ben Amerikan borsasından hisse alacağımı açık açık söylüyorum. Bunu da belirteyim. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Hani videonun başında şunu görebilirsiniz. Sert hareket geliyor tarzı bir başlık görebilirsiniz. Ee, bunun sebebi şu. Yani genellikle böyle yatay hareketlerden sonra piyasa bir yana doğru gitmeye çalışır. Mesela şurada da görüyorsunuz. Bakın şuralar e, aslında baktığımız zaman şuru, bakın şu kısımlar. Bir dakika, şu kısımlar aslına baktığınız zaman doldurulmamış boş kısımlar. Yani buraları aslında fiyat doldurabilir. Fiyat tekrardan yirmi beş bine, yirmi yedi bin beş yüze çıkabilir. Bunlar şaşırtıcı olmaz ama aynı şekilde piyasanın on altı bin dolara kadar sarkmasını ya da şu on yedi bin beş yüze kadar sarkmasını beklerim. Bu sebepten lütfen fazla kaldıraç kullanmayın. Kaldıraçlardan uzak durun. Yüksek kaldıraçlardan daha doğrusu uzak durun. Çünkü piyasa uzun süredir aslında yatay gidiyor. Ayın on altısından beridir yatay gidiyor. Bugün ayın yirmi sekizi on iki günü olmuş ve piyasa artık ya şu yirmi beş bin yirmi yedi bin beş yüz bandı çıkıp geri gelecek ya da altımızdaki on altı bin ya da on yedi bin beş yüz bandına inip tekrardan geri yukarı çıkacak. Bunu belirtmem gerekiyor. Benim şahsi düşüncem bu yönde. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.